Üçüncü smacını üçüncü smaç kabul ettiler. Ne gerek var?
White'ın artık bir şey yapmasına gerek yok yani.
Hayır, White şu anda eleme yani burada 46'nın üstünde almak zorunda. O üçüncü smaç hiç gerek olmadı halde yaptırdılar. Ondan 50 alması sadece tribüne şovmuş. Bu smaç belirleyici. Bakalım. Yani bunu herhalde yapamaz artık. Foul çizgisinden sıçrayıp bacak arası yaparsa zaten yani kapatalım gidelim.
Bırakıp gidelim değil mi?
Bırakıp gidelim yani.
<laughs>
Uzaylı sınıfına mı giriyor o zaman?
Ya bir daha da katılması yasaklansın herhangi bir yarışmaya.
Yaptı! Yaptı! James White bunu da yaptı.
Kapatıyor muyuz ya? Valla bir daha hiçbir yarışmaya katılması yasaklansın. Şöyle söyleyeyim. Karizma Team'in trambolinle yaptığı smaçlarla yarışır. Yani onların trambolinle yaptığı trambolinsiz yaptı.
Wow.
Evet, tebrik ediyoruz. Smaç yarışması finali smaç birincisiyle belli oldu. James
Muhteşem bir gösteri bizlere izletti basketbolcular ama James White bütün gönülleri fethetti şüphesiz.
Ben bir kere daha tekrarlıyorum. Bir daha hiçbir yarışmaya kalması kesinlikle yasak. Katılması kesinlikle yasaklansın.